bin on dokuz yılında Kral Moldrik'in ölümüyle Vlandia'da kartlar yeniden dağıtılıyordu. Haneler arası gerginlik artıyor ve kaos ortamı tüm Vlandia'ya hakim oluyordu. Hanelerin kendi arasında yaptığı müttefiklik bütün Vlandia haritasının değişmesine yol açacaktı. Kralın ölümünden sonra arkasında bıraktığı iki oğlu Prens Osric ve Prens Rotert aralarında anlaşamamış ve ikisi de kral olma yarışına girmişti. İlk adımı Prens Osric atmış, yetiştiği hane Dey Arromank ve Dey Cortain arasında bir müttefiklik anlaşması imzalatmıştı. Bu anlaşma ortalığı epey bir kızıştırmıştı. Bu yüzden Prens Rotert destekçi toplamak için yetiştiği Dey Fortes hanesiyle beraber müttefik arayışına çıkmıştı. Hepsi yanlarına bir bir destekçi topluyordu. İki ordu ilk defa Verexant Kalesi yakınlarında karşı karşıya gelmişti. Kılıçlar kanından çekildi ve savaş naraları atıldı. Kanlı geçen savaştan Prens Osric ve tarafı galip ayrıldı. Bunun üzerine Prens Osric durmadı. Dey Arromank ve Dey Tihir ordularını toplayıp Oksal'a, yani Dey Fortes'in şehrine doğru yola çıktı. Öte yandan Güney Birliği sağlanamamıştı. Dey Cortain'e karşı Dey Einart ve Dey Falcon orduları birlik olup Güney cephesini oluşturdu. Hem Oksal kuşatması hem de Güney cephesi iki tarafı da epey bir yıprattı. Oksal kuşatmasını başarıyla savunan Prens Rotert tarafı Güney cephesinin de lehine sonuçlanmasını bekliyordu. Öte yandan Güney'in cesur askerleri Charas'ın lordu Baron Troulax eşliğinde Dey Einart ve Dey Falcon ordularının bulunduğu köye doğru emin adımlarla ilerliyordu. Baron Samuel ve Baron Valeran bu savaşa hazırlıklıydı. Taktisyenleriyle beraber köyün giriş çıkışlarını çevreleyip adeta bir savunma ortamı hazırlamışlardı. Durumu fark eden Baron Troulax ve ordusu bu taktiğe karşı yapacağı saldırıyı değiştirdi. <clears throat> Hoş geldiniz baylar.
Siz hoş geldiniz baylar.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyiz, saatteyiz. Sizi sormalı. Troulax.
Biz, biz de çok saatteyiz ya. Baron Valeran?
Ben de iyiyim yani. Ufak bir şölen varmış. Onun için geldim.
Evet evet, güzel bir ziyafet var burada. Evet Baron Samuel.
Bakıyorum da yalnız gezemiyorsun. Troulax.
Yalnız derken?
Her zamanki gibi toplamışsın adamları.
Adamlarım benimle gelmek istiyor. Ben ne yapayım Samuel? Sen niye yalnızsın bu kadar ya?
Evet.
Hiç hayra alamet değil yani bu yalnız.
Ee, bizim olanı tutuyoruz desek.
Ha. <laughs> Şimdi anladım, güzel. Başka şeyi tutmayın da.
Güzel. Ee, şimdi bu başkaldırının o zaman direkt olarak sadedine gelelim. Evet Samuel, senden silahlarını bırakıp teslim olmanı istiyorum.
<laughs> Öyle mi?
Evet.
Kim istiyordu? Pardon, duyamadım. Sen mi?
Baron Troulax, Çaras'ın Lordu, Güney'in koruyucusu.
Güney'in koruyucusu. Güney'in istilacısı değil.
Yani güneydeki savaşı bozan
Yok, koruyucusu tabii ki.
Sen duydun mu böyle bir tehdit bizden?
sizsiniz ama çok çalıştım ama yani bu barışı bozan biri karşımda duruyor sanki.
Yanında duruyor, daha iyi olur.
Senin yaptığın şey güneydeki itlik, koruyuculuk değil. Sen bizim olanı bizden almaya çalıştın. Üstüne yağma, talan, tabii ki benim olanı.
Senin olanı.
Yalnız şartlar eşitlendi bu sefer.
<laughs> Hadi bakalım, hadi bakalım.
Bakalım kim kimi gösterecek bu sefer. Bu savaşta Güney'in gerçekten kimin hakiminin altında olduğunu bütün Vlandia tanıyacak, öğrenecek.
Umarım görürler ya Samuel. Umarım sen de görürsün.
Bu kadar konuşma yeter. Taleplerim bunlarsa karşılığını kılıçlarımı yere atarak değil, kınımdan çıkartarak vereceğim Troulax.
Anladım.
Düşünmen lazım.
O zaman kılıçlarımız çarpışacak Samuel.
Hay hay.
Kardeşlerim, Vlandia'nın yiğit savaşçıları.
yüz otuz iki.
Bugün cesaretimizi ve kararlılığımızı göstereceğimiz gündür. Düşmanlarımız güçlü olabilir, sayıca bizden fazla olabilirler. Ama unutmayın ki biz Vlandia'nın gururlu evlatlarıyız. Topraklarımızı, ailelerimizi ve onurumuzu korumak için burada toplandık. Her birinizin gözlerinde aynı ateşi görüyorum. Özgürlük ve zafer ateşi. Bizim arkamızda tarih var. Atalarımızın kanıyla sulanmış topraklar var. Bugün o gün kahramanların mirasını sürdüreceğiz. Birlikte durduğumuz sürece hiçbir düşman bizi yıldıramaz. Omuz omuza, yürek yüreğe savaşacağız. Düşmanlarımız bizden korkacak. Çünkü biz Vlandia'yız, yenilmeziz. Haydi kahramanlar, kılıçlarımızla zaferi kazanmak için ileri gidelim. Vlandia için, özgürlüğümüz için savaşalım. Zafer bizim olacak!
Vlandia! Daim olsun!
Karşıdaki hainler bizim olan kili kendilerine mal etmiş ve şu an koruyorlar. İmiş yani. Kili savunacaklarını belirttiler ve teslim olmayacaklarını belirttiler. Bu noktada o kili artık en başından beri bizim olan kilimizi gidip söke söke alacağız. Herkes savaşa hazır mı?
Evet!
Hazırız. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz.
Hazırız.
Vlandia daim olsun. Hadi gel, yürü.
Vlandia daim olsun.
Araya aç, araya aç, araya aç, araya aç.
Biraz daha aşağı, biraz daha aşağı.
Aferin, saldır, saldır, saldır. Hücum. Süvari gel. Saldır. Süvari gir.
Sollu puşlayın, sollu puşlayın.
Hücum lan.
Saldır, saldır.
Yere vurursun.
Soldan yarın beyler, dağılmayın, sakın ileri gitmeyin.
Oğlum bayağı vurdum lan hepsine.
Süvari saldır buraya oğlum hadi. Okçuları çıktı, dikkat et.
Bir adama çok Toplan toplan dal.
Puşlayın buraya. Buraya puşlayın. Puşlayın. Bizde bura. Bizde puşla. Sola çık puşla.
Puşla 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 puşla.
Abi
Bandaj.
Ya yok hadi.
Abi Allah aşkına nasıl bir
Puşla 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 puşla.
Yapıştırın beyler.
Puşla atanmam lazım benim. İşte at düştü.
Baron Samvel'i düşürdüm. Puşla lan.
Beyler.
Puşla.
Ne yapayız? Bizim baronumuz daha iyi beyler.
Puşla puşla. İleri puşla. İleri puşla.
P K öldüm şaka gibi ya.
Puşla. Alucard geberdi. Puşla. Puşla lan buraya.
Bitiyor. Bitiyor.
Bittiler, az kaldı, bittiler.
Kaçma lan.
Ölenler gelmesin. Hop, Otto geberdi. Otto geberdi. Son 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 bayraklar bayraklar.
Arkasında
İşte bu. Gel dizil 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 seri dizil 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 dizil.
Bir tane okçu var, bir tane okçu var. Bak kartın arkasında.
Hay amına.
Ananı sik. Beni